Bıraktığın gibi değil buralar köylü. Çiftçilikten bıktı Mustafa. Hep cevizlik oldu eski merala. Tembellikten tembellik düzeni yıktı Mustafa. Millet şehre göçtü. Kapılar örtük. Ambarlar mahsulle dolmuyor artık. Değirmenin çarkı dönmez bir kırtık. Su dolu savaklar çöktü Mustafa. Arasam bulamam atı katırı. Eşek oldu şimdi çapı moturu. Çapa motoru. Kasası bilen var yük de götürü. Biliyorsun eskiden yoktu Mustafa. Odun kese kese bitirdik daha. Boz koyup gittiler bahçeyi bağ. Sıçan yuvasıdır evlerin çoğu. Kim geri dönüp de, kim geri dönüp de baktı Mustafa. Dumanla tütüyor elli hanede. Umudumu yitirmiyorum yine de. İyi olur. İyi olur sen de gelsin senede. Anam çok gözyaşı döktü Mustafa. Paçayı kurtardın, amir oldun da. Büyük makamlarda memur oldun da. Allah daha versin mamur oldun da. Kardeşin çok çile çekti Mustafa. İşsizlik var. İşsizlik var, yoksulluk had safhada. Şen şakrak sohbetler bitti sofada. Kararmış, kararmış iki tel kaldı kapıda. Zaman bizi, zaman bizi şekle soktu Mustafa. Kuştan halam aynı hala duruyor. Doksanı devirdi, yüze yürüyor. İşini gücünü kendi görüyor. Kadere, o da kadere boynunu büktü Mustafa. Vallahi, vallahi şehirden çok farkı kalmadı. Kızlar açık saçık, korku kalmadı. Bozlak uzun hava türkü kalmadı. Abuk sabuk işler çıktı Mustafa. Yoğurdu bakkaldan, ekmeği fırından. Çektik elimizi kepekten ondan. Vakit bu ellam ahir zamandan. La hiç tuz kokar mı? Koktu Mustafa. Pinnikleri söktük, öyle duruyor. Yumurtaya bile para veriyor. Ne ahuru ne de damı kürüyor. Hepsi sırtımızda yüktü Mustafa.
Şimdi bahar geldi köye bir görsen, yutersin dalların içine girsen. Hısım, ehbap onlar nasıldır dirsen, aman boş ver gitsin, yok de Mustafa. Geçinip gidiyor şükür bugüne. Hak bugünden geri koymasın yine. Salon tutuyor. He, salon tutuyor söze düğüne. Köy gözünü şare dikti Mustafa. Senin halın nice? Nasılsın orada? E giden gitti işte. Biz kaldık burada. Daha çok diyecek mesele var da. Ahanda kirpikten aktı Mustafa. Daha çok diyecek mesele var da. Ahanda kirpikten aktı Mustafa.